Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Gönen Bakırlı köyümüze geldik. Bakırlı'da bin yedi yüz elli metrekare arazinin yarısı imar sınırları içerisindedir. Gönen merkeze en yakın konumlardan, köylerden bir tanesi. Yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Gönen'i şöyle gösterelim mi? Hemen arkamızda merkez. Zaten görüyorsunuz bütün minareleri, binaları. Şurada TOKİ binalarımız var. Özellikle konteyner koyayım, böyle güzel bir hobi bahçesine uygun bir yerim olsun diyorsanız bizim arazimiz hemen şöyle göstereyim sol tarafımızda. İçerisinde neler var? Tabii birazcık otlar büyümüş. İçerisinde yaklaşık elli altmış adet yetişmiş Trabzon hurması var. Trabzon hurması ağaçlarımız üç dört yıllık bu arada. E, etrafı telle çevrili ve bizim köy imar sınırlarında yarısı. Yani şu şekilde göstereyim. Trabzon hurmalarını şuradan şu açıdan gösterelim. Bittiği, hemen hemen bitiş yerinin yarısı bin yedi yüz elli metrekarenin yarısı imar sınırlarında. Zaten köy meydanını, köy camisini görüyorsunuz. Gönen karşıda. Ee, bizim yerimiz hemen hemen cephe olarak oradan başlıyor. Şuraya kadar devam ediyor. Drone görüntülerimizde zaten daha belli ama yaklaşık on beş yirmi metre mesafesi var cephe olarak. Uzunluğu köye kadar devam ediyor. İçerisinde farklı meyve ağaçlarımız da var. Şurada iki tane zeytin ağacımız var gördüğünüz gibi. Devamında da yetişmiş Trabzon hurması ağaçlarımız var. İster hobi bahçelik değerlendirin, ister bir ev yapın, isterseniz bu şekilde meyvelerinizden de e, gelir elde edebilirsiniz. Özellikle Bakırlı köyümüzün Trabzon hurması, kivisi oldukça meşhurdur. Su kanalımız hemen yolun karşı tarafında. Su kanalımızı da görüyorsunuz zaten. Yaz kış demiyoruz burada ama Ekim'in on beşine kadar bildiğim kadarıyla buradan su da kullanabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim, bir başka çiftçimiz motorunu yerleştirmiş. Oradan su çekiyor kendi arazisine hortumlarla. Hatta yer yer karşıdan karşıya geçme yerlerimiz de mevcuttur. Burası için buraya alan kişi bu yoldan gelecek. Hemen köyün üst tarafındayız. Zaten şurada gördüğünüz yerde büyükbaş hayvancılık yapıyorlar. Hayvancılık yapan komşunuz da var. O da köye yakın ve aynı zamanda onun da yarısı imar sınırları içerisinde. Elektrik su çekebiliyorsunuz. Köy çünkü çok yakın. Tamamen bunu siz kendi olanaklarınızla yapıyorsunuz. İçerisinde yetişmiş meyve ağaçları var. İster hayvancılık yapın, meyve ağaçlarınızın zaten bir kısmının boş alanları var. İsterseniz bu şekilde kullanın. Köyün hemen dibindeyiz. Aynı zamanda Gönen'in en yakın konumunda Bakırlı köyündeyiz. Gönen bir yandan gözüküyor, bir yandan zaten bizim arazimiz. Neredeyse TOKİ'lerden sonra yürüyerek gidip gelebilirsiniz. TOKİ'lerin olduğu bölümü şöyle bir göstereyim ben.
Şu arkamda gördüğünüz gibi orada sağlık ocağımız var. Eczanelerimiz var. Cuma günleri pazar kurulmakta. Bütün büyük marketlerimiz var. Halk pazarımız dediğim gibi cumadan cumaya ve aynı zamanda kasabımız, e, peynir satan yerimiz var, şarküterimiz var. Bütün büyük marketler, aklınıza gelen büyük marketlerin hepsi mevcut. Ekmek fırınımız var. Orada bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Çok güzel bir konumdayız. Özellikle burası konumu için alınacak yerlerden bir tanesi. Fiyatımızı paylaşacağım. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Pazarlık birebir mal sahibine yapılabiliyor burası için özellikle. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Bakalım bu güzel Trabzon hurması bahçemiz, arazimiz kime nasip olacak? Alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Drone görüntülerimi paylaşacağım. Çok güzel bir köydeyim. Özellikle merkeze yürüme mesafesinde olan köylerden birindeyim. Böyle bir yer istiyorsanız, böyle bir yer hayal ediyorsanız mal sahibimizle birebir sizi burası için de görüştürebiliyorum. Drone görüntülerimizi baş başa bırakıyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.